Kararların verilmesini yasaklamıştı. Eski başkanları var ya,
Bolu Belediyesi Eski Başkanı Alaaddin Yılmaz'a ilişkin belediye meclisinde konuşan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan dikkat çeken ifadeler kullandı.
o eski başkanları dilek temeller maddesini kaldırmıştı. Böyle söz alıp böyle canın istediği zaman konuşmak falan yok.
Yılmaz'ın muhalefet partilerine zorluk çıkardığını ileri süren Özcan, şu anki meclis ile geçmiş dönem meclisi karşılaştırdı.
Bize belediye meclis üyesi kararları bile verilmezdi belediye meclis üyesi olduğumuzda. Kararlar bile verilmezdi.
Özcan, meclis üyesi oldukları dönemde kararları bile kendilerine vermediklerini ifade etti.
Biz bu sıralarda gerek ben gerek bazı arkadaşlarım muhalefet belediye meclis üyesi olarak bulunduk. Az önce belediye meclis kararlarını okuyor ya arkadaşımız. Bize belediye meclis üyesi kararları bile verilmezdi belediye meclis üyesi olduğumuzda. Kararlar bile verilmezdi. Kararların verilmesini yasaklamıştı. Eski başkanları var ya, birazdan anlatacağım. O eski başkanları dilek temeller maddesini kaldırmıştı. Böyle söz alıp böyle canın istediği zaman konuşmak falan yok. Buradan herkese hakaret ederdi, sonra çekip giderdi. İşte demokrasinin örneğini görüyorsunuz değil mi? İşte bu zihniyetle bu zihniyet arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi?